Ne oldu Meryem? Ne oldu?
Oyun patladı.
Balonun mu patladı? Bakayım. Aa, arkadaşlar uçan balonumuz patlamış. Niloya uçan balonumuz patlamış bizim. Aa! Tamam Meryem, üzülme, dur. Aa, sinirlenmeyin, durun çocuklar. Bakayım ben. Aa, şişmez mi artık bu? Uçmuyor. Aa. Tamam, üzülme. Aa, uçuyor galiba. Uçtu mu acaba? Aa, uçmadı. Yine düştü. Tüh. Meryem, Meryem. Ne oldu bizim uçan balonumuza arkadaşlar? Meryem üzülme. Yenisini alırız o zaman, tamam mı? Aa! Aa! Uçan balonumuza bakın arkadaşlar. Meryem, yenisini alırız, olur mu? Üzülme sen. Hokus pokus yapıyor. Aa, şişmedi. Ne yapacağız biz?
Bir kere daha dene.
Bir kere daha dene.
Pokus, hadi kıta pokus.
Olmuyor arkadaşlar. Bizim uçan balonumuz patlamış ama.
Ama ağımız tuttu.
Evet, çok üzgünüz arkadaşlar.